Türkiye'nin Avrupa Birliği sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, şimdi açıkça söylemek gerekirse e, bildiğiniz gibi biz altı yüz yıl dünyaya hükmetmiş bir imparatorluğun varisleriyiz. Ee, Avrupa Birliği'nin de şu anki durumu ortada. Kendi içinde çalkantılar yaşıyorlar. Ee, bunun Avrupa Birliği'ne girmek için ısrar etmenin bizim ecdadımızın kemiklerini sızlatacağına inanıyoruz biz. Yani ben kendi şahsım adına öyle düşünüyorum. Çünkü sıkıntılar yaşayan bir gruba girmek, e, girmeyi düşünmek e, tabiri caizse mantıksız bir hareket olur. Ee, Avrupa Birliği dediğimiz e, aslında özünde kuruluş felsefesi olarak e, bir Hristiyan topluluğudur. Bu Hristiyan topluluğuna biz bir Müslüman ülke olarak, yüzde doksanı Müslüman olan e, ülke olarak girmeyi, girmekte ısrar etmemiz bizim ecdadımızın kemiklerini sızlatır. E, bunun yerine bizim, tabii ki dünya globalleşiyor, tek başınıza kalamazsınız. Ancak bizim grubumuzun, bizim gireceğimiz birliğin, bizim teşkilatımızın Avrupa Birliği değil, kendi özümüze, öz değerlerimize uygun e, nedir bunun adı? Bir İslam Birliği olabilir. Bu coğrafyanın kendi komşularımızla beraber e, oluşturabileceğimiz bir birlik olabilir. E, Avrupa Birliği bunun için e, bize uygun değil. Bunu en son seçenek, yani seçeneklerin arasında bile e, dahil etmememiz gerekir Avrupa Birliği'ni. E, mesela dediğimiz gibi biz kendi komşularımız var, Orta Doğu var, e, Balkanlardaki komşularımız var. Bunlarla beraber bir pakt oluşturabiliriz. Zamanında da oluşturulmuş bir birlik var. D sekiz birliği var. Bu birliği ayağa kaldırmak bize düşen en önemli vazifelerden birisidir. Ee, bizim temel amacımız, temel e, vazifemiz bunu hayata geçirmek olmalıdır. Şu an hala yürürlükte ancak e, maalesef e, pek bir e, yaptırım gücü olmayan bir birlik. Bu birliği ayağa geçirdiğimiz zaman lider ülkeyiz biz. Çünkü biz Orta Doğu'da bildiğiniz gibi Osmanlı'nın varisi olduğumuz için lider ülke konumundayız. E, dolayısıyla bu birliği hayata geçirirsek e, bizim için daha hayırlı olur inancındayım ben. Bu görüş.
Avrupa Birliği'ne girişindeki sürecini nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bence biz Türkiye Birliği'ne değil, e, Avrupa Birliği'ne değil, Avrupa Birliği bizi özenti duymalı. Çünkü oradakiler, yani biz onlara özeniyoruz. O bizim onların bize özenmesi lazımken onlar yaşlıların elini bile öpmüyor, ne haber falan dedikleri için bence çok mantıksız görüyorum ben onları.
Ben de arkadaşıma katılıyorum aynı şekilde. Yani bizim biz özenti olmalıyız. Yani onlar biz onlara özenmemeliyiz, onlar bize özenmeli. Çünkü biz daha gelişmiş bir ülkeyiz. Çünkü her şeye sahibiz yani üniversite olarak, okul olarak, bütün her şeyde yani her şeye sahibiz. Onların bize özenmesi daha önemli.